Söylemedi.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bafra Uçar makinedeyiz şu anda. Dominar 250 2023 model motorumuz geldi. Şimdi kurulumunu yapacağız.
Şimdi çekeceğiz. Bu tarafa doğru çekmemiz lazım.
Şöyle hemen.
Kapat götür, anahtarları götür.
2022 ile 23 arasında bir fark gözükmüyor. Aynı şekilde. Aynı kasa.
Geliyor buraya, tamam, niye gidiyorsun? Oo. Geçiyor mu? Gel buraya, buraya. Yoksa.
Yok, şimdi çekiyorum abi. İzlerler de ondan sonra sıkıntıya düşme.
Ya ben şey yapmam abi.
Evet arkadaşlar. Evlat. Şu an zaten bu videoyu izleyen arkadaşlar kesin sipariş verip motor bekleyenlerdir. Ben de sizin gibi video izliyordum. Allah hepinize nasip etsin kazasız belasız.
Beni çekiyorsun değil mi? Yani ben
Evet, seni de çekiyorum. Bir anı bir hatıra olarak.
teşekkür ederim.
Merak etme, oralara koymuyorum.
He?
Evet, motor bu şekilde geliyor.
Oraları şey yap.
Tamam abi. Abi sökülecek şeylerden böyle sökmeyeceğin şeyler, hani nasıl diyeyim ben sana? Böyle kağıtları mağıtları sökme, dursun üstünde.
Ben sökmem.
He.
Ben ne zaman sökerim biliyor musun? Çok durursa zaman sökerim.
Yok tamam, jiletin miletin sökme, dursun sıfır gibi.
Şimdi niye biliyor musun? Güneşte mahvoluyor, haberin olsun.
Bak onu hallederim onları.
Yok birkaç gün dursun. Çıkartacaksın da ne yapıyor? Bunu çıkarttın ya. Benzinden gidiyor.
Evet arkadaşlar, Uçar makinenin sahibi Salihcan abi.
Tolga hayırlı uğurlu olsun. Çok bekledi, çok sabretti ama en iyisini aldı.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet.
Yarın kanatlanmaya hazır.
İnşallah. Sahibinden.com üzerinden uçar makine yazaraktan ulaşabilirsiniz. Bafra Uçar ya da Samsun Uçar yazdığınızda zaten linkler çıkıyor, ilanları çıkıyor. Uçarmakine.com değil mi siteleri? Evet Mehmet abi, seni de dominerci yaptım kendim gibi.
Birlikte kanatlanıyoruz.
İkimiz birlikte aldık motorları. Onun motoru da burada aynı, kırmızı.
Bunu da kuracağız inşallah. Ustamız şu anda montaja başladı. Evet arkadaşlar. Motor geldiği zaman koruma demirleri, direksiyon, egzoz. Bunlar sökük vaziyette geliyor nakliye açısından. Ustamız yıllarını vermiş bu işe. Şimdi evli olmayıp da genç bir arkadaş olsa diyeceğim ki genç ve güzel kızlar eklesin, Instagram adresi şu diye de. Şimdi yenge falan da izler.
Aman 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 aman. Aman aman. Denk düşer vallahi billahi. İş yok, bir şey demez.
Benim yanımda ara sıra takıl da böyle. Gençlerle takılıyor. Sen de gençlerle takılıyor.
Dönüşü yok.
Yoksa teslim almıyor.
Ben de almıyorum.
Büyük bir şey varsa biz kamyondan teslim almıyoruz.
Evet. Motorda hasarlı gelirse bayi duyduğunuz gibi her bayi böyle değildir yani.
Evet.
Uçar makine farkı.
Titiz davranıyoruz o konularda.
Evet, onları atmıyoruz, saklıyoruz. Motoru satarken orijinal diye yanında hediye vereceğim. Şu görmüş olduğunuz
Abi şunlardan bir kamyon bir kamyon topladım. Hani motoru gönderiyor ya bir yere. Tamam mı? 2 gün sonra kayboldu. Bir baktım Ali Hoca satmaya götürdü. Onun ertesi günde motor paketleyeceğim. Bir tanesi yok.
2023 modellerde böyle bir markadan akü vermişler. Koltuk altına takılan avadanlık takımımız. Ha, poşetli normalde diyecektim.
Takımlı.
Evet, poşette gelmiş. Takımlarımız bu şekilde.
Evet, buji anahtarları falan her şey var.
Hepsi var.
Aynen.
Diğer videolarda olduğu gibi. Evet arkadaşlar. Bu da sanırım egzozumuz.
Egzoz.
Yok. Bunlar ayna.
Aynen.
Egzoz nerede? Egzoz diğer tarafta. Egzozumuz da burada. Çiçek paket. Evet, motorumuzun kurulumunu yapıyoruz. Detaylı video YouTube'a gelecek. YouTube'da.
Biz iki tane kırmızı istedik. Biri benimki, biri bu. Büyük ihtimalle bu seninki olabilir. Sana gelen mesaj numarasında şase numarası yazıyordur. Evet arkadaşlar, direksiyonumuzu taktık. Şimdi ayaklıktan bağlantıyı ayırıyorlar. Yan koruma takozları, demirler takıldı. Evet, Şafak ustamız egzozumuzu söküyor.
Evet.
Al abi sana bıçak.
Herkese nasip etmez elini.
Vallahi herkese vermem. Sürmene bıçağı. Özel el yapımı.
Var mı bastı?
Eyvallah abi. Egzozsuz sesini dinlemeyelim değil mi şimdi biz bunu?
Dinlemek istiyorsan ama çok şey yapmıyor. Çok bağırıyor.
Lastik olarak arkadaşlar yine MRF yollamışlar. Bu seride de MRF geliyor. Arkada orijinalde 130, 70, 17. Bunun 140, 150 takanlar var. Hatta 160 takan birisi daha var. Yani arkadan bakınca birazcık ince duruyor diyorlar ama o kadar da ince değil.
Yok, o kadar şey değil ya.
Önde 110, önde 110 kullanıyorlar.
17 20'de 10
Bakıyoruz. Pardon 100. Ön lastiğimiz 180 17. Öne 110 takıyorlar. Arkaya dediğim gibi 140 takanlar oluyor. Ve uçar makine içeriğiyle gösterelim size. Hero markası var. Kanuni var. Bajaj var. Falcon var. Yuki var. Ayrıca çapa motorları, tarım aletleri, ilaç makineleri, Trendyol'da da satışları var. Yeni başladılar. Elektrikli bisikletler olsun. Hepsi mevcut. Yeni çıkan N250 Pulsar. Şu da sanırım değil, F250 diyecektim. RS200'ün yeni rengi herhalde. Bu rengi ilk defa görüyorum. Bu da beyaz. Burada bir de Mehmet Yayla var. Bu da Mehmet abimizin motoru. Yarın toplayacağız bunu da.
70 lira aklımda. Toplaya toplaya ben Peugeot.
Benim buraya nereye takacak yok.
Allah'ım sen neler yaratıyorsun.
Öldüm oğlum, ben hemen başka bir şey değil.
<laughs> Yenge videoyu izler.
Bizde de sıkıntı yok.
<laughs>
Aa, orada benim araba vardı. Ona bakmamışım.
Ben de onun için dedim ya, turuncu Ege Cross var orada, onun için.
Hayır. Bende de Ege var ya, cross bassam acaba dedim. Yeni nesil var ya bende de Ege mi alsam acaba?
Vidaları vermiyormuşum. Abi anahtar parası. <laughs>
Hiçbir vida atlamam. Kesinlikle.
Aha, burada bale izi var. Kabul etmiyorum.
Hemen hemen bırak.
Ne alaka burada bale ya?
Aa, kuş boku bile var ya.
Yok abi, bale var burada.
Bali değildir lan.
Çizik de var burasında.
Aha. Var mı?
Harbiden var ha. Evet arkadaşlar, sıfır motor almayın. Tavsiye etmiyorum.
Ya bu ne olur ya? Böyle Bali değil ki bu.
Bale abi.
Bali mi?
Bale yapıştırmış.
Getir bakayım az bir şey benzin getir lan.
Rengi solarsa yenisini alırım, söyleyeyim. Ben bilmem.
Az bir şey az. Abi şaşırdı bana gözükmesin. Az motorun üzerine bindi aynaları ayarlarım.
Havadanlık kısmı. Akümüzü takacağız. Koltuğun altına anahtarlarımızı koyacağız.
Ben gidiyorum abi.
Nereye?
Ha?
Nereye?
Çağırdılar da dükkana müşteri geldi.
He.
Şimdi.
Şerif Dursun benim arabayı alır da. Ya da istiyorsun sen arabayla git, motorla yap. Hiç fark etmez.
Yok yok, ben alırım.
Tamam. Hani yani üşürsen.
10 lira. 8 10.
Evet arkadaşlar. Motorumuza ilk marşımızı vuruyoruz.
Go start.
Hot start.
Evet, fabrikadan çıktıktan sonra ilk startımızı verdik.
Kardeşim düşüncelerini alabilir miyiz? Cold Start nasıl bir duygu?
1,5-2 aydan beri bekliyordum bu anı. Şu anki heyecan farklı bir şey ya. Anlatılmaz yaşanır. Evet arkadaşlar, motor ne zaman ısıyoruz diyecek olanlar. Motoru ısıyoruz şu anda. Zaten üstüne de su döktük, ısladık. Şu an ayarlarımız yapılıyor.